Çınar'ın ailesini bulacağım diyor, başka da bir şey demiyor.
Aa, ona neymiş ya Çınar'dan?
Bir terslik olduğunu anladı. Yoksa niye düşsün bu işin peşine bu kadar?
Düşmesin. Onu ilgilendirmez. Bu oğlumla benim aramda.
Oğlum, ben size anlatamadım bir türlü bu aşiret düzenini, ağalığı.
Anne, unuttun herhalde. Ben bu aşirete yıllarca ağalık yaptım.
Yaptıysan öğrenmişsindir. Ağa her şeye karışır. Ona sana ne diyemez. Biz de demeyeceğiz. Bizim yapacağımız şey belli. Hemen bir aile bulacağız.
Ben hallederim.
Nasıl?
Yani Tarık'cığım, fakir bir aile bulacağız. Ellerine 3-5 kuruş sıkıştıracağız. Ama şöyle, bu aile merhametli bir aile olacak. Öyle para göz falan olmayacak. İşte onlara durumumuzdan bahsedeceğiz. Çınar'ı ne kadar çok sevdiğimizi, onu kaybetmek istemediğimizi falan filan anlatacağız. Ay tamam Tarık, o kısmı sen anlatırsın.
Oğlum, kız bizi kurtarmak için kafa yoruyor. Sen kalkıp nelere takılıyorsun? Pes!
Asıl size pes anne. Biraz olsun şu çocuğu sevseydiniz. Bunlar başımıza gelmeyecekti. Kimse şüphelenmeyecekti. Konakta bu konular konuşulmayacaktı. Bu olay anlaşılmayacaktı. Rezil olmayacaktık. Daha sayayım mı? Ha?
Sayma! Sayma Tarık. Senin bu Çınar'a olan sevgin bizi bitirdi. Sayma!
Anne, ben o çocuğu arabadan aldığımda Miran benim oğlum oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü günahsızdı. Hatta belki de bu hikayedeki en masum kişiydi. O da isterdi bir babası olsun, değil mi? İsterdi. Her çocuk ister. Ben de ona bu babalığı vermeye çalıştım. Sen Adnan gibi bir herif olmamı isterdin anne. Ha?
Bugün babalar günü.
Maç izlerken beni rahatsız etmeyin demedim mi ben size? Çık şuradan. Çekil.
Öğretmenim resim yapın demişti.
İyi işte yapın, işiniz ne?
Babalar günü resmi. Öğretmenim dedi ki babalarınıza gösterin.
Ben senin baban mıyım ha? Baban mıyım?
Niye yırttın o resmi? Not alacaktım ben ondan.
Al sana babalar günü. Bir daha bana baba dersen resmi değil, defter, kitap ne varsa yırtar atarım her şeyi. Duydun mu beni? Duydun mu? Adamı rahatsız etmeyin akşam akşam. Bir maç izlettirmediniz bana ağız tadıyla.
Asla olmayacağım. İnsan olan onun gibi olamaz zaten. Ben Çınar'a sahip çıkacağım. Çünkü oğlum o benim. Anladınız mı?
Berfin'in de haberi yokmuş. Şok oldu tabii. E bilsem ben öyle pat diye sorar mıydım hiç?
Nasıl olsa öğrenecekti. Üzülme. Küçük adam.
Dilan, işiniz var mı şimdi?
Yok tatlım, niye sordun?
Belki bana kitap okumak istersin.
Aa, isterim tabii, istemez miyim hiç?
Gel atla bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın birinde diğer hayvanlara korku salan, kapkara tüyleri, sipsivri dişleri olan bir kurt yaşarmış. <gasps> Kurt mu? Ben çok korktum.
Vallahi ben de korktum. Nasıl yapacağız şimdi?
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii.
Seni koruyacak bir şey vereyim mi?
Ver bakalım.
Ama kimse görmemeli, tamam mı?
Tamam. Cevşen varmış burada. Üstünde de B harfi var.
Beni koruması için babaannem takmıştı bunu. Sonra Cihan'ın sorumluluğu bana geçince ben de ona takmıştım. Tabii kaybetmişti. Buradaymış demek.
O zaman sıra bebeğimizde. Doğduğunda sen de ona takarsın. Babasını koruduğu gibi oğlumuzu da koruyacak. Bir saniye. Bakalım. Cevşenimizi de takalım. Kazadan beladan korusun meleğimizi.
Nasıl olur bu? Bu nasıl olur?
Çınar sen bunu nereden buldun?
Bulmadım ki, o benim cevşenim.
Sen kal burada, tamam mı?